Tamam. Günaydın arkadaşlar. Bugün yazım kurallarından bahsedeceğiz. Daha önce Murat Hoca bahsetti. Önce genel küçük bir tekrar yapalım. Sonra yazım kurallarına devam edelim. <coughs> Yazım kuralları ilk başlığımız büyük harflerin kullanımı arkadaşlar. Ee, işlediğiniz yerleri kısaca tekrar edelim. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bir, ilk başlığımız büyük harflerin kullanımı. E, hatırlayacaksınız, cümleler her zaman büyük harfle başlar. Hiçbir zaman biz cümleyi küçük harfle başlamam, başlamamamız lazım. Cümleler her zaman büyük harfle başlar. Satır başı yapıyoruz ve büyük harfle başlıyoruz. Aynı şekilde şiirlerin bütün dizeleri arkadaşlar büyük harfle başlar. Yaş otuz beş yolun yarısı eder. Şiir dizelerinin hepsi büyük harfle başlar. Özel isimler, yani kişilere verilen isimler, soy isimler, şehirlere verilen isimler, hayvanlara verilen isimler her zaman için arkadaşlar büyük harfle başlar. Cümle içerisinde, cümle başında fark etmez ki özel isimler, yani kişi şahıs isimleri, şehir isimleri, hayvan isimleri, mem- memleket isimleri her zaman için nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Aygül, Yüksel, ondan sonra Pamuk, Düldül, Boncuk, Minnoş gibi hayvanlara verilen isimler, şehirlere verilen isimler, İstanbul, Şanlıurfa, Ankara cümle içerisinde her zaman için büyük harfle başlar arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bugün Şanlıurfa'ya gideceğim. Düşünün, Şanlıurfa'nın Ş'si büyük arkadaşlar. Cümle içerisinde, cümle başında özel isimler her zaman için büyük harfle başlar. Ulus adları yine aynı şekilde büyük harfle başlar arkadaşlar. Türk, Arap, İngiliz, Fransız, Ermeni, İspanyol, bütün ulus isimleri büyük harfle başlar. Aynı şekilde dil adları da büyük harfle başlar. Türkçe, Arapça, İngilizce arkadaşlar her zaman için nasıl yazılıyormuş? Dil isimleri büyük harfle yazılıyormuş. Bugün İngilizce, İngilizce, bugün Arap dili bütün dünyada yaygın olarak konuşulan bir dil diye örnek verelim. Arap dili derken arkadaşlar Arap dilinin A'sı büyük harfle başlamak zorundadır. Çünkü bir dil ismi arkadaşlar. Ulus ismi olarak kullanırsak da her zaman için büyük harfle başlar. Dil ismi olarak kullanırsak da her zaman için büyük harfle ne yapıyor? Başlıyor. Gelelim Dikkat etmemiz gereken bir diğer yere il, ilçe, köy, mahalle, sokak, cadde, semt isimleri büyük harfle başlar. Ama burada karışıklık neden kaynaklanıyor? Şanlıurfa ili diyelim. Suruç ilçesi. Arkadaşlar ilin i'si, Şanlıurfa'nın ş'si evet tabii ki büyük özel isim ama ilin i'si küçük. Dikkat edelim. İli, ilçeyi, semti, köyü vermişse, Maşuk köyü demişse Maşuk büyük harfle tabii ki başlar. Çünkü bir köy ismi, özel isim ama köyü de deyince köyün K sesini ne yapıyoruz arkadaşlar? Onu küçük yazıyoruz. Dikkat edin bu ayrıntıya arkadaşlar. İl yazarken il küçük, ilçenin i'si küçük, semtin s'si küçük, köyün K sesi küçük. Mahalleye gelene kadar mahalle, sokak, bulvar, cadde, apartman isimleri bütünlüğü bozmamak ve karışıklığı önlemek amacıyla her ikisi de büyük yazılır arkadaşlar. Baştan alalım. İl, ilçe, köy, mahalle, sokak, cadde, semt isimleri her zaman için tabii ki büyük harfle başlar. Ama ilin i'sini, ilçenin i'sini, semt ve e, semtin s'sini, köyün k'sini küçük yazıyoruz arkadaşlar. Eğer e, il ismiyle beraber kullanacaksak, ilçenin ismiyle beraber kullanacaksak. Şanlıurfa ili. Şanlıurfa özel isim, şehir ismi, cümle içerisinde, cümle başında fark etmez. Her zaman için büyük harfle yazılır. İlin i'si küçük ama dikkat edelim eğer birlikte verilirse. Çünkü bazen ilin i'sini de büyük yazar. Bu da yazım yanlışına neden olur arkadaşlar. Suruç ilçesi. Suruç bir ilçedir, özel isimdir. Büyük harfle başlar. S sesi büyük yazılır. S sesi büyük yazılacak. İlçenin i'si küçük. Bağlar semti. B büyük harfle başlar arkadaşlar Bağlar. Semtin S'si küçük olmak zorundadır. Maşuk köyü. Bir köy ismi özel isim kategorisine girer. Maşuk büyük, M sesi büyük <laughs> büyük yazılır arkadaşlar. Büyük harfle başlar ama köyün K'si küçük. Mahalle, sokak, bulvar, cadde yazarken, apartman yazarken ne dedik? Her ikisi de büyük. Neden? Karışıklığı ve anlam bütünlüğünü bozmaması amacıyla bu şekilde T D K bir kural koymuş. Çiçek Mahallesi. Çiçeğin Ç'si büyük, mahallenin M'si büyük. Susam Sokağı. Her ikisi de, her iki S sesi de büyük. Atatürk Bulvarı, bulvar isimleri de aynı şekilde. Atatürk'ün A'sı tabii ki büyük, bulvarın B'si büyük arkadaşlar. Mevlana Caddesi, her ikisi de büyük. Huzur Apartmanı. Örnekler görsel olarak da var arkadaşlar. Dikkatli incelerseniz kavrayabilirsiniz. Mahalle, sokak, bulvar, cadde, apartman yazarken de özel isimlerden ayırmak için büyük harfle başlar. Biraz önce söylediğimiz gibi unutmuyoruz.
Evet, kurum, kuruluş ve iş yerlerinin ismi büyük harfle yazılır arkadaşlar. Her zaman kurum, kuruluş ve iş yeri isimleri nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Kurum, kuruluşlara getirilen ekler de kesme işaretiyle ayrılmıyor. Noktalamada söz edeceğiz. Şimdiden aklınıza kalsın. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün arkadaşlar, bakın hep nasıl başlamış? Büyük harflerle başlamış. Migros'tan bir iş yeri ismi değil mi arkadaşlar? Nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Milli Eğitim, İl, İl Emniyet Müdürlüğü derken, Migros derken arkadaşlar kurum, kuruluş ve iş yeri isimleri her zaman için büyük harfle başlar. Gelelim bir diğer özelliğimize. Yapı ve yapıt adları her zaman için büyük harfle başlayan diğer isimlerdir arkadaşlar. Yapı ve yapıtlar, tarihi eserler bunların içerisine girir arkadaşlar. Urfa Kalesi her zaman için nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle başlıyormuş. Halı dokuyan kızlar tablosu bir yapı değil mi? Yapıt değil mi arkadaşlar? Bir sanat eseri. Halı dokuyan kızlar deyince hep büyük harfle başlar ama tablonun T'si küçük. Tamam mı? Karıştırmayalım. Malabadi Köprüsü büyük harfle bir yapıt, tarihi bir yapıt. Çırağan Sarayı aynı şekilde büyük harfle yazılır. Bir diğer örneğimiz bizim ilimizde bulunan Gümrük Hanı. Tarihi bir yapıt değil mi arkadaşlar? Öyleyse yapı ve yapıt adları nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle her zaman için başlıyormuş arkadaşlar. Unutmayın. Gazete ve dergi isimleri büyük harfle başlar. Hürriyet gazetesi deyince Hürriyet'in H'si nasıl arkadaşlar? Büyük. Türk Dili Dergisi nasıl? Derginin ismi büyük harfle yazılır ama dergi yazarken D sesi küçük. Dikkat edelim. Bakın altını ayırt edebilmeniz için K yani küçük, büyükse de B yani büyük e, işareti koymuşum arkadaş, koyduk arkadaşlar. Hürriyet gazetesi derken Hürriyet bir gazete ismidir, özel isimdir. Büyük harfle başlar ama gazetenin G'si nasıl yazılır? Küçük yazılır. Karıştırmayalım. Türk Dili Dergisi, dergi isimleri büyük harfle yazılır ama Türk Dili bir derginin ismi, Türk Dili Dergisi'nin derginin ismi büyük ama dergi yazarken D sesi küçük. Burada bir istisna var. Sadece resmi gazete yazarken her ikisini de büyük yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Bir diğer maddeye gelelim. Din, mezhep adları her zaman için büyük harfle başlar. İslamiyet, Hristiyan, Hanifi, Katolik. Arkadaşlar din, mezhep cümle içerisinde kullanırken her zaman için büyük harfle başlar. Cümlenin başında olması ya da cümlenin içerisinde olması hiçbir şeyi değiştirmez. Din ve mezhep isimleri büyük harfle başlar.
Bugün İslamiyet dini için kutsal bir gün diyelim. Arkadaşlar İslamiyet'i cümle içerisinde kullanıyoruz değil mi? Nasıl yazarız? Büyük harfle başlar. Bu bölgedeki çoğu insan Hanifi, Hanifilik mezhebine mensuptur diyelim. Cümle içerisinde kullandık. Nasıl yazılır? Büyük harfle başlar. Unutmayalım arkadaşlar. Din ve mezhep isimleri her zaman için büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı bildiren sözcükler, ünvanlar ve lakaplar, rütbe ve meslek adları her zaman için büyük harfle başlar. Tekrar edelim. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı bildiren sözcükler, ünvan, lakap, rütbe ve meslek adları büyük harfle nasıl büyük harfle başlar arkadaşlar için, arkadaşlar her zaman için pardon. Örnekleri o sefer cümle içerisinde kullandık daha iyi algılayabilmemiz için. Örneğin aşağıdan Kapıcı Süleyman Efendi'yi çağır. Kapıcı Süleyman Efendi derken nasıl yazıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. Kapıcı ünvanını bildiriyor arkadaşlar. Büyük harfle başlar. Süleyman özel isim. Yine aynı şekilde saygı bildiren efendi kelimesi de büyük harfle başlar. Bugün Jilet Hamdi okula gelmedi. Jilet bir lakap değil mi arkadaşlar? Kişi isimlerinden önce ya da sonra gelen rütbe, saygı bildiren, e, ünvan bildiren sözcükler, lakaplar nasıl yazılırdı? Büyük harfle yazılırdı. Burada da büyük harfle yazmış mıyız? Evet. Bu sabah Doktor Ali Bey gelmeyecek. Bakın Ali özel isim. Özel isimden önce kişinin ünvanı, mesleği kullanılmış. Yine saygı, bey saygı bildiren bir sözcük kullanılmış. Özel isimden önce ve sonra kullanılması bizim için çok önemli. Eğer özel isimden önce ve sonra kullanılmışsa nasıl yazılır? Büyük harfle ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Alttaki örneğe bakalım. Bu sabah Doktor Bey gelmeyecek. Burada büyük harfle yazabilir miyiz? Hayır, yazamayız. Çünkü özel isim yok. Bizim büyük rütbe, saygı bildiren sözcükleri büyük harfle yazabilmemiz için arkadaşlar özel isimle birlikte kullanılması lazım. Eğer özel isimle birlikte kullanılmamışsa meslek isimleri, rütbe ve saygı bildiren isimleri büyük harfle yazamayız. Büyük harfle yazabilmemiz için özel isimle birlikte kullanılması lazım. Buradaki örnek çok güzel bize ne yapıyor? Gösteriyor durumu. Bu sabah Doktor Ali Bey gelmeyecek. Özel isimden önce rütbe kullanılmış, özel isimden sonra saygı bildiren sözcük kullanılmış. Her ikisi de büyük harfle başlar. Ali zaten özel isim büyük harfle başlar. Ama özel isim yoksa nasıl yazacağız? Küçük harfle yazacağız. Bu özelliğe dikkat edelim arkadaşlar.
Kişi adları yani özel adlardan önce ve sonra gelen saygı bildiren sözcükler, ünvanlar, lakaplar ve meslek adları büyük harfle başlarken eğer özel son örnekte olduğu gibi özel isim olmadan kullanılmışsa küçük harfle. Bakın burada e, dikkat edelim. Her ikisini de alıyoruz. Özel isimlerden sonra gelen ve yer bildiren dağ, ova, nehir, göl, deniz isimleri ikinci isimlerle beraber olmak üzere her zaman için nasıl başlar? Büyük harfle başlar. Bir bütün olarak alıyoruz. Herhangi bir anlam karışıklığına neden olmaması için Marmara Denizi büyük harfle yazılır arkadaşlar. Çünkü yer bildiriyor değil mi? Deniz. Dicle Nehri, Van Gölü, Ağrı Dağı'nın, Harran Ovası'nın. Tekrar edelim. Özel isimlerden sonra gelen ve yer bildiren dağ, ova, nehir, göl isimleri ve benzeri isimler arkadaşlar nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılır. Marmara Denizi, Dicle Nehri'nde, Van Gölü'nde özel isimlere getirilen ekleri de kesme işaretiyle ayırıyorduk değil mi? Burada da ne yapmışız? Özel isime getirdiğimiz eki kesme işaretiyle ayırmış mıyız? Evet, ayırmışız. Dikkat edelim arkadaşlar. Her zaman için nehir, ova, göl, deniz isimleri nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Gelelim bir diğer özelliğimize. Özel isimlerden sonra gelen ve tür bildiren ikinci isimler küçük harfle başlar. Tekrar ediyorum, özel isimlerden sonra geliyor ve tür bildiriyorsa küçük harfle başlar. Urfa İsotu derken arkadaşlar Urfa'nın U'su büyük tabii ki. Ama İsot'un i'si küçük arkadaşlar. Tür bildiriyorsa küçük. Van kedisi, Van tabii ki özel isim büyük harfle yazılır ama kedinin K'si nasıl yazılır? Küçük, karıştırmayalım. Altta da belirtmişim. Ankara keçisi arkadaşlar deyince Ankara özel isim, şehir ismi zaten. Büyük harfle başlarken keçi sesi küçük yazılır. Sakın büyük yazmıyoruz. Özel isimlerden sonra gelen ve tür bildiren sözcükler her zaman için küçük harfle başlar arkadaşlar. Bir diğer özelliğe gelelim. Tarihi dönem, olay ve çağ adları büyük harfle başlar diyeceğiz arkadaşlar. Milli mücadele döneminde, yani Kurtuluş Savaşı dönemindeyim arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı deyince de aynı şekilde eğer tarihi bir dönem, olay ve çağ ismi ise nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. Her zaman için cümle başında, cümle ortasında fark etmez. Getirdiğimiz ekleri de, özel isimlere getirdiğimiz ekleri de yine ne yapıyoruz? Ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın milli mücadele dönemi. Altta da B seslerini eklemişim. Yani büyük yazılır arkadaşlar.
Kurtuluş Savaşı nasıl yazılır? Büyük yazılır. Orta çağ, bir dönem, bir çağ ismi değil mi arkadaşlar? Nasıl yazılır? Her zaman için büyük yazılır. Bir diğer özelliğe gelelim. Dini ve resmi bayramlar, bayram niteliği taşıyan, taşıyan günlerin adları büyük harfle başlar. Tekrar ediyorum, dini ve resmi bayramlar, bayram niteliği taşıyan günlerin adları her zaman için cümle içinde, cümle başında fark etmeksizin nasıl yazılır arkadaşlar? Büyük harfle yazılır. Zafer Bayramı değil mi arkadaşlar? En son kutladığımız resmi bayramımız Kurban Bayramı, dini bir bayram değil mi? Zafer Bayramı resmi bir bayram. Özel isim, özel isim kategorisindedir. Her zaman için cümle içinde, cümle başında büyük harfle başlar. Ona getirdiğimizdeki kesme işaretiyle ayırmak zorundayız. Özel isim kategorisinde olduğu için Kurban Bayramı aynı şekilde dini, bizim İslamiyet dinine ait bir bayram, özel isimdir. Her zaman için büyük harfle başlar. Getirdiğimizdeki ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Bizim için özel günler de aynı şekilde büyük harfle başlar. Anneler Günü, Sevgililer Günü gibi arkadaşlar. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Yazım kurallarıyla ilgili bazı e, özel e, kurallar vardır. Altın kurallar vardır. Özel isimlere getirilen ekleri biz kesme işaretiyle ayırıyoruz. Evet. Ama özel isimlere gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Bakın arkadaşlar, dikkat edelim. Özel isimlere gelen yapım ekleri, yapım eklerinden sonra gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Özel isimlere gelen çekim eklerini biz kesme ile ayırıyoruz. C, özel isimlere gelen çekim eklerini biz kesme işaretiyle ayırıyoruz. Özür dilerim. Peki bu çekim ekleri ne? Eklendiğinde cümlenin anlamını değiştirmeyen eklerimizdi. Çoğul eki gibi, iyelik eki gibi değil mi? Ama özel isimlere gelen yapım eklerini arkadaşlar kesme ile ayırmıyoruz. Kesme işaretiyle. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Çekim eki eklendiği cümlenin anlamını değiştirmezken yapım eki eklendiği cümlenin anlamını değiştirir. Bu maddeye dikkat edelim arkadaşlar. Özel isimlere gelen yapım ekleri ve yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri ne olmuyormuş arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılmıyormuş. Çekim eklerimiz i, iyelik eki, e, a bulunma eki, a, e, yönelme eki, da, de bulunma eki, dandan ayrılma eki, larler çoğul eki. Bunlar bizim ın, in tamlayan eklerimiz. Bunlar çekim ekleridir. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılırken yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü eklendiğinde cümlenin anlamını değiştirir. O artık farklı bir cümledir arkadaşlar. Urfa özel isim değil mi?
Urfa, bakın daha sonrasında kesme işareti kullanmadık. Çünkü yapım eki gelmiş, çekim eki değil. Yapım eki eklenince cümlenin anlamı değişmiş mi? Urfalı'nın, artık bir kişinin memleketini be- belirtiyor değil mi arkadaşlar? Özel isimden sonra gelen yapım ekleri ne olmazmış? Çekim eki, özel isimden sonra gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ne olmazmış? Ayrılmazmış. Aynı şekilde özel isimlere getirilen çoğul ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Aliler, Fatihler, Ayşeler, İpekler dediğimizde de özel isimlere getirdiğimiz çoğul eklerini de kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bir diğer notumuz yine kesme işareti ve özel isimlerin yazımı, her ikisi hem noktalama işaretleri yazım kurallarının ortak özellikleri. Kurum kuruluşlara getirilen ekler yine kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu'nun, bakın kurumunun derken on ün ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Özel isimlere, kurum ve kuruluş isimleri özel isimdir ama onlara getirdiğimiz ekleri kesme işaretiyle ne yapamayız? Ayıramayız arkadaşlar. Gelelim gün, ay ve tarihlerin yazımına. Burada dikkat etmemiz gereken, rakam varsa, net bir tarih belirtiyorsa her zaman için büyük harfle yazılır ama net bir rakam yoksa, net bir tarih bildirmiyorsa büyük harfle yazmıyoruz. Tarih bildiren gün ve ay isimleri büyük harfle başlar. Tarih bildirmeyen gün ve ay isimleri küçük harfle başlar arkadaşlar. Yani rakam varsa büyük, rakam yoksa küçük harfle yazmalıyız. Her yıl Temmuz'da tatile gider. Burada üç Temmuz, beş Temmuz net bir rakam belirtmiş mi? Hayır, belirtmemiş. O zaman Temmuz nasıl yazılmalı cümle içerisinde? Küçük harfle yazılmalı. Her yıl yirmi Temmuz'da tatile gider. Artık net bir tarih belirtiyor. Özel isim olarak alıyoruz. Net bir tarih belirtiyorsa Temmuz büyük harfle mi yazılır? Evet, büyük harfle yazılır arkadaşlar. Eki, gelen ekte kesme işaretiyle ne olur? Ayrılır. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz dokuz Perşembe Samsun'a çıktı arkadaşlar. Net bir tarih var mı? Var. Öyleyse ben ay ismini de gün ismini de cümle içerisinde büyük harfle mi yazmak zorundayım? Evet, büyük harfle yazmak zorundayım. Eğer rakam varsa, net bir tarih bildiriyorsa. Ay bildiren sözcükler yazıyla ya da rakamla yazılabilir. Sadece yazıyla yazılacak ya da sadece rakamla yazılacak diye bir kural yok arkadaşlar. Ama dikkatli yazmalıyız. Eğer rakamsa tamamen rakamdan oluşmalı. Eğer yazıyla yazıyorsak tamamen yazıyla oluşmalı. Doğru ve yanlış yazımlarını bu notla ekledim arkadaşlar. Siz de inceleyebilirsiniz.
Evet, gelelim bir sonraki başlığımıza, kısaltmaların yazımı. Büyük harflerle yapılan kısaltmalar var Türkçe'de. Bir de küçük harfle yapılan kısaltmalar var arkadaşlar. Bunların yazımları ile ilgili kendi içlerinde kuralları var. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre yazılır. Bakın biz açılımına göre değil, kısaltmaya getiren eki kısaltmanın okunuşuna göre getireceğiz. Araya herhangi bir noktalama işareti kesinlikle girmez. Daha önceki daha önceki dönemlerde kısaltmalar arasında noktalar girerdi. T D K daha sonra ne yaptı? Bunu kaldırdı arkadaşlar. Diyor ki kısaltmaların arasında nokta getirilmez. Kısaltma büyük harfle yapılan kısaltmaysa getirdiğimiz ek kısaltmanın okunuşuna uygun olmalı. Kısaltmanın e, okunuşuna uygun ek getirmeliyiz. Onu da kesme işaretiyle ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. T B M M. Arkadaşlar ne bu? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Biz bu kısaltmayı yaptığımızda ne diyeceğiz? Bir ek getirdiğimizde T B M Y. Kısaltmanın okunuşuna göre ek getireceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne eğer açılımına göre ek getirirseniz neyi getirmek durumundasınız? O da ne yapar? Yazım yanlışına sebebiyet verir. Biz eki neye göre getireceğiz? Kısaltmanın okunuşuna uygun olan eki getireceğiz. Eğer siz açılımına uygun eki getirirseniz ilk örnekte olduğu gibi yanlış yaparsınız. Doğrusu nedir? T B M Y. Yani kısaltmanın okunuşuna uygun olan ek ne olacak? Getirilecek. D S İ N dersek yine yanlış. Devlet su işlerini siz açılımına uygun olan eki getirmiş olursunuz ki keza bu yanlıştır. Biz büyük harflerin kısaltmalarına uygun eki ne yapıyoruz? Kısaltmanın okunuşuna uygun eki getiriyoruz arkadaşlar. Açılımına uygun eki kesinlikle değil. D S İ'nin diyeceğiz. Çünkü kısaltmanın okun, okunuşuna uygun olan ek nedir? Nın, nin'dir değil mi arkadaşlar? Açılımına göre uygun eki getirirseniz ne yaparsınız? Yanlış yaparsınız. Biz kısa, büyük harfle yapılan kısaltmanın okunuşuna uygun olan eki getirmek mecburiyetindeyiz. S G K'nin diyeceğiz arkadaşlar. Burada nin nin yine aynı şekilde eğer kısaltmanın okunuşuna uygun ek getirilir. Açılımına olan açılımına uygun olanını getirirseniz yazım yanlışı yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu maddeyle ilgili de bir notumuz var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti kısaltmasında arkadaşlar araya nokta işareti girer. Onun dışında herhangi bir büyük harfle yapılan kısaltmada araya nokta ne olmaz? Girmez arkadaşlar.
Küçük harflerle yapılan kısaltmalardan bahsedelim. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın açılımına göre yazılır ve kısaltmanın sonunda burada ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz. Büyük harflerle yapılanlarda nokta yoktu ama küçük harflerle yapılan kısaltmaların sonuna ne getiriyoruz arkadaşlar? Nokta getiriyoruz. Unutmayalım. Örneklere bakalım. İngilizce'de Almanca'dan yazılımına uygun bir de eki getiriyoruz. Doğrusu ne arkadaşlar? İngilizceden, Almancadan. Yine aynı şekilde Yine aynı şekilde ölçü, element bildiren sözcüklerin kısaltmalarında nokta kullanılmaz. Dikkat edelim. Gelen ek kesme ile ayrılır. Kilogram, santim şeklinde kısaltma yaptığımızda sonuna nokta getirmiyoruz. Ama getiren, gelen eki ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar. Yön adlarının yazımında kalalım. Yön adlarının yazımıyla bir sonraki dersimizde devam edelim arkadaşlar.